Muhittin Türkmen, 44 yaşındayım ve 26 yıldır sokak lezzetleri üzerine işletmelerim var. Nasıl başladık bu işe? Ben 98 yılında başladım. Aslında doğup büyüdüğüm yer Konya'nın bir kazasının bir köyüydü. Ve benim tüm dünyam o köyün içi kadardı. Buraya geldiğimde ilk başlarda çok bocaladım ama hani çalışmak ve başarmak zorunda olduğum bir dönemde o zaman. Gazete ilanlarına baktım. O zamanlar işte gazete ilanları vardı. Hani internet falan falan yoktu zaten o kadar. Gazete ilanlarında şöyle bir yazı gördüm. İlanda diyor ki, fast food'da çalıştırılmak üzere eleman aranıyor. Ben de o dönemler çok çekingen, çok utangaç bir çocuktum. Yani böyle birilerine bir şey sormaya çok utanırdım. Sonra bütün cesaretimi toplayıp dedim ki ya bu fast food nedir? Aradım, telefonu açtım. Dedim ki abi ben çalışmak istiyorum ama bu fast food nedir abi dedim ya. Adam da güldü bana. Dedi ki biz dedi yemekleri çıkartırız, müşterinin önüne koyarız. Sen de dedi gider onları toplarsın dedi. Hemen arkasında dedi ki sen gel dedi biz seninle çalışırız. Tamam abi dedim, geliyorum ve gittim ben oraya. Biz o ustamla, o ustam da İsmail abiydi. İso diye bilinir. İsmail abiydi ve biz İsmail abiyle yaklaşık o sözün üzerine 12 yıl boyunca devam ettik çalışmaya. Benim üzerimde de gerçekten çok ciddi bir emeği vardır. Hem iş konusu açısından hem ticari ahlaki konusunda çok ciddi emekleri olan biridir. Biz onun üzerine devam ettik. 2012'de de ilk işletmemi açtım. Kendi işletmemi açtım. Çeşme Kumrucusu diye bir işletmem vardı. Orayı açtım. Sonraki süreçlerde işte ticaret bu. Devrettik orayı birkaç yıl önce. Şimdi de son bir yıldır da burayı işletiyorum.
Peki bize bu işi kurmaktaki yaşamış olduğunuz zorluklar neler anlatır mısın? Böyle bir işletmeyi işletmek kolay mı? Sahip olmak.
Ya asla hiçbir şey kolay değil ve hiçbir yere kolay gelinemiyor takdir edersiniz ki. Fakat bizde şöyle bir zorluk olmuştu ilk işletmemi açtığımda. Yani bu ne kadar söylemek doğru bilmiyorum ama cebimizde paramız yoktu bizim. <laughs> Yani bir 3-5 kuruş parayla biz orada çok ciddi bir emek sarf edip paramız yok ama itibarımız vardı o dönemler. Yani kimin kapısını çaldıysak işte gittik dedik ki Ahmet abi biz dükkan tuttuk ama buranın elektriği yok. Yapalım abi. Cebimizde paramız yoktu o dönem. İlk Çeşme Kumrucusu'nu tuttuğum zamanlarda. O dönem yani bu iş aslında bakış açısına göre değişebilir ama bizim için zor mu oldu? O dönem biraz zorluklar yaşadık ilk işletmemizi kurduğumuzda. Fakat bunların da üstesinden bir şekilde geliyor. Yani bir şey Bismillah dediğimizde o iş zaten gerisi geliyor.
Anlat.
Nedir? Biz işte gittik. Ben ilk yeri işletmemi tutacağım zaman küçük bir hırdavat dükkanı vardı ve o da çok sahibi, o dönemki sahibi çok yakın bir arkadaşımızdı. Abimdi benim. Abi dedim burayı bana devreder misin?
O da dedi ki ederim lan dedi, böyle <laughs> biraz şey konuşturdu. Ederim lan dedi. Tamam abi dedim, ne istiyorsun? Şu rakam. Cebimde de istediği rakamın o zamanki şartlardan bahsediyorum. 10 bin liraydı. Cebimde zaten 5 bin lira para vardı. Çıkarttım. 2500 lirasını al abi dedim. Gerisini bana taksit yapar mısın abi dedim. Yaparım lan dedi. Aldı ceketini çıktı abi. Sonraki işte aşamada aslında o cebimizdeki çok kalan küçük rakamla biz aslında oraya çok büyük bir yatırım yaptık. Ama bu yatırım yapma amacımız, yani başarı amacı şeyimiz, yolumuz itibardı. İnsanların bize olan güveniydi ve bu güven sayesinde biz orayı bir şekilde açmayı başardık ve çok da güzel orada, eski yerimden bahsediyorum, çok da güzel bir potansiyele ulaşıp çok da güzel işler yapmıştık biz orada. Burada ne tarz hizmetler veriyoruz? Abi biz burada kendi kültürümüze ait, özellikle Ege bölgesine ait ürünler çıkartmaya çalışıyoruz. İşte nedir? Bizim yaptığımız olay kumru. İşte içinde sosislerin, salamların, sucukların bulunduğu bir yemek türü. Ama onun haricinde işte köftedir, burgerdir, birçok şey var. Yapabildiğimiz ya da yaptığımız, insanlara sunduğumuz böyle bir hizmet veriyoruz. Hizmet noktasında da böyle.
Menülerde neler var peki? En çok satılan ürünleriniz neler?
Ya bizde tabii ki işte ismimiz Kumrucu Muhittin olduğu için, öyle insanların aklında kaldığı için kumru daha çok tüketiliyor burada. Çok daha fazla satışı oluyor. Ama onun haricinde işte köfte bizim hani klasik. Onun haricinde hamburgerimiz, işte kavurmamız.
Biraz detaylı bilgi verir misin? Köfte ne köftesi?
Köfte kasap köftesi. Kendimiz yaptığımız, işte hamburgerimizi kendimizin ürettiği.
Hamburger ekmeğini kendiniz mi yapıyorsunuz?
Hamburger ekmeğini hayır, kendimiz yapmıyoruz.
Onu nasıl yapıyorsunuz?
Onun haricindeki tabii içerik olarak köftesini ve harcını, işte sosunu biz kendimiz hazırlıyoruz. Köfte aynı şekilde, köfteyi de biz kendimiz yapıyoruz. Genelde hani insanların tercih ettiği ürünler arasında ilk sıradalar işte hamburger, köfte, kumru, kavurma gibi ürünleri çok seviyorlar. Hani aslında birçok şey var şu an sayabileceğim ama hani insanlar bizi bunlarla seviyorlar. Öyle de devam ediyoruz.
Peki ürünlerinizde kullanmış olduğunuz malzemeler nerelerden temin ediyorsunuz?
Malzeme kalitesi şöyle, biz tek markayla çalışmıyoruz. İşte Polonez'in sosisini alıyorsak ben sucuğa gidiyorum, kendi yıllardır çalışmış olduğum kasabım var. Ona yaptırıyorum. İşte kaç yıldır çalışıyorum? 17 yıldır, 18 yıldır aşağı yukarı çalışmış olduğum kasaba yaptırıyorum. Kaşarı Afyon'dan getir gibi mayonez, ketçap markamız zaten belli. Yapabildiğimizin, bulabildiğimizin en iyisini bulup yapmaya çalışıyoruz. En güzelini, en kalitelisini bulup insanlara, müşterilerimize, misafirlerimize sunmaya çalışıyoruz.
Sizin özellikle tavsiye ettiğiniz, çok beğendiğiniz menünüzde olan yemeğiniz nedir?
En önemli lezzet menüdeki kumru. Yani insanlar buraya geldikleri zaman kumruyu mutlaka hani önce tercih ettikleri ilk seçenekler arasında. Fakat bunu tercih etme sebepleri nedir? Hem lezzeti, tabii bunun ardında yatan nedir? Kalitesi. Kaliteyi neyle bağdaştırıyoruz biz? İşte içine kullandığımız ürünlerle, içine ne koyuyoruz? Mesela en basiti bir sucuk. Sucuğu ben 18 yıldır aynı firmaya, yani aynı kasaba yaptırıyorum ve bunu hani kendim bizzat yaptırıyorum. Reçetesini de biz oluşturuyoruz. Ve içine bu sucuğu koyuyorum. Nedir? Bu safi ettir. Yani bu sucuğun özelliği nedir? Safi ettir. İçinde herhangi bir sakatat karışımı olmayan, işte ne bileyim eski o köylerde yediğimiz, özellikle İç Anadolu sistemlerinde yediğimiz o sucuklar olurdu ya hani kangal, işte ne bileyim Afyon'un Cumhuriyet sucukları gibi. Hala o lezzeti koruyan bir sucuk türü diyebilirim. Ondan dolayı yani insanlar çok seviyorlar. Bunu da çok beğeniyorlar. Bunu koyuyoruz içine. İşte ne bileyim geri kalan ürün işte hani tüm markaların ikinci A kalitesi, B kalitesi olabiliyor. Bizdeki işte kaşar %100 safi sütten üretilen bir kaşardır. Bunu da insan işte kumrunun içine girdiği zaman insanlar tabii ki lezzet noktasında farklılık gösteriyor. Seviyorlar hani insanlar da. Biz de bunu yapmayı seviyoruz. Yani kaliteli hizmet vermeyi seviyoruz. Kaliteyi seviyoruz.
Baharatlarınız nasıl peki?
Baharatlarımız işte hani nedir? Normal klasik pul biber, işte kekikle süslüyoruz. Çünkü nedir? Bu yörenin insanı, özellikle bu civarın insanı baharatı seviyor. Onu da biz baharatla biraz taşlandırdığımız zaman, süslediğimiz zaman çok daha lezzet aroması yüksek bir yiyecek halde geliyor.
Kumruyu tavsiye ediyorsunuz.
Kesinlikle öyle. Kumru birçok lezzetin, yani isim kumru olduğu için birçok lezzetin önüne geçiyor ama burada insanlar şunu da deneyebilirler. İşte burada güzel işte çember yumurtalı. Bu ben şahsi olarak çok severim. İşte yumurtayı kırarız, üzerine kaşarı aratırız. Yumurta pişerken kaşar içinde bir erir böyle şeyle yumurtayla bir karışım haline gelir. Üzerine gene sucuk, pastırma, işte müşterinin isteğine göre hafif kavurmayla ya da ne bileyim sosisle böyle onu süsler. Ekmeğin arasına koyup üzerine de ketçap mayonezlerini döktüğümüz zaman ya da soslarını döktüğümüz zaman çok lezzetli bir ürün haline gelir. Yani bunun gibi aslında çok seçenek var. Ama dediğim gibi insanlar buraya hani kumru algısıyla geldikleri için diğer aslında bazen ürünlere kapılarını kapatıyorlar. Ama hani burada yiyebilecekleri, tadabilecekleri çok geniş bir menüye sahibiz. Hani şimdi bunu hangisini anlatayım? İşte çemberi anlattık, işte ne bileyim köfteyi kendimiz yapıyoruz, burgeri yapıyoruz. Mesela burger, kendi yaptığımız bir burger ama bu İstanbul'da yediğimiz bu ıslak hamburgerlerin normal burger hali gibi. Mesela nedir? Burger vardır abi. Yani bizim yaptığımız. Bu burgeri de nasıl yapıyoruz biz? İstanbul'da hani bu ıslak hamburgerlerin aslında biz onun normal burger versiyonunu sunuyoruz bir nevi. Lezzet noktasında eşdeğer. Bunu sunuyoruz. Hani bunu da çok insanlar yani buraya geldikleri zaman işte o hamburgerimizi de çok beğenerek, severek yiyorlar. Bunun gibi çok fazla ürün var, çok fazla ürün gamı var. Artık onu da gelen müşterilerimizin, misafirlerimizin tercihine bırakıyoruz.
Peki servis hizmetiniz nasıl?
Misafirimizi burada ağırlamayı çok seviyoruz. Yani gelsin masamıza otursun. Bu bizi daha böyle şereflendiriyor. Özellikle beni onlara öyle hizmet vermek, onların işte ne bileyim yemeğini vermek, çayını kahvesini vermek, onlara hizmet etmek beni bu gerçekten ciddi anlamda mutlu ediyor. Yani bu aslına bakarsanız hani klişe bir şey olabilir ama hani para kazanmanın öncesinde geliyor bende. Bu insanların o mutluluğunu, o hazzını hissetmek, görmek bu bende çok daha keyif veriyor bu bana. Hani ona hizmet etmek, işte ne bileyim onun çayını vermek, kahvesini vermek gerçekten inanılmaz bir keyif aldığım bir durum benim için. O yüzden ben burada hizmet vermeyi daha çok seviyorum. Yani paket servisimiz var tabii ki. Yani Yemek Sepeti gibi platformlarda da biz varız. Fakat ağırlamak istediğimiz nokta, asıl hizmet verdiğimiz nokta burası.
Müşteriye saygı konusunda elemanlarınızı eğitiyor musunuz?
Tabii ki onun için zaten hani bizim elemanlarımızın, çalıştığımız personel arkadaşlarımızın geneli zaten çok eski. O yüzden onlar da kendi işleri gibi sahipleniyorlar bu noktada ve çok da güzel hizmetleri sunuyorlar. Onlara herhangi bir aslında şey bile kalmıyor. Hani şunu da şöyle yapalım arkadaşlar deme noktasını bile göstermiyorlar. Çünkü benden yeri geliyor çok daha iyi sahipleniyorlar işimiz. Gelen misafirlerimize en başta saygıyla yaklaşmaya çalışıyoruz. Yani onlara hoşgörü, sohbet, muhabbet. Zaten onlar da hani geneli çok eski müşterilerimiz olduğu için hani bizi çok eski halimizden bildikleri işte 20 yıldır şey var. Yani benim hatta daha fazlası 25 yıldır müşterim var. Yani ben nereye gitsem o da geliyor. Yani bizim lezzetlerimizi tercih ediyorlar. Bu da nedir? Hem onlara verdiğimiz hizmet, lezzet, kalite hem de saygıdan ileri geliyor.
Sadık müşteri kitleniz çok fazla yani.
Tabii çok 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 fazla. İşte hani Antalya'da bu işi ilk yapanlardan biri olarak, yani biri ilk yapan değilim ama ilk yapanlardan biri olarak tabii bu sektörde kumru denilince insanların ilk aklına gelen isimlerden bir tanesi de ben oluyorum.
İşletmenizin hijyeniyle ilgili bize bilgi verir misiniz? Hijyende nelere dikkat ediyorsunuz?
Tabii hijyen noktası da bizim için çok önemli. Bizim zaten burada yaptığımız en büyük şey mutfağımızın açık olması. Yani insanlar geldikleri zaman burada nasıl bir ortamda yemek yedikleri, işte hani temizlik açısından, hijyen açısından bu her şey çok bariz görülebilen bir noktada. Zaten butik bir işletmede olduğumuz için mutfak açık, temizlik noktasında da gerçekten hani bizim çok önem gösterdiğimiz bir nokta.
Ünlü müşteriniz var mı gelen, ziyaret eden?
Tabii yani bu yeni işletmeme daha henüz çok gelen olmadı ünlü olarak ama eski işletmemde çok fazla vardı. Bülent Hanım'a çok fazla hizmet ettik, Bülent Ersoy'a.
İşte Mehmet Ali Erbil Bey birkaç kez gelmişti. İsimlerini bilmediğim birkaç tane daha, ayıp olacak ama birkaç tane daha sanatçı vardı. Şu Muhteşem Yüzyıl'ın şehzadelerinden vardı. Yani aslında çok fazla ünlü isim ağırladık biz orada ama tabii biz bunu reklam haline getirmedik, yapmadık. Belki hani birçok misafirimiz bunu görmemiştir. Ama şeydi, güzel, orada da bir şey vardı. Ünlüleri açısından da güzel bir potansiyelimiz vardı. Tercih ediyorlardı, severlerdi yani.
Ve işletmenin zorlukları neler?
Günümüz şartlarında aslında hiçbir şey artık kolay değil. Özellikle insanları mutlu edebilme, yani kalite noktasında, hizmet noktasında ve tecrübe noktasında iyiysen bir şekilde zaten hani o zorlukları aşabiliyorsun. Biz de onu yaptık. Yani işte hala zorlukları var. Yani ben tamam 26 yıldır bu işin içindeyim ama hiçbir şey kolay değil. Bizim yaptığımız iş de kolay değil. Yani bir defa bazen insanları mutlu etmek kolay değil. Yani memnun edebilmek kolay değil. Ama biz bunu yapıyoruz bir şekilde. Yani işin ticari açısından, yani işletmenin ticari açısından çok fazla zorlukları var.
Mesela memnun olmayan bir müşterinize nasıl muamele yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Yediklerini değiştiriyor musunuz?
Ya olabiliyor. Tabii hizmetimizden memnun olmayanlar olabilir, lezzetimizden memnun olmayanlar olabilir, kalitemizden memnun olmayanlar. Bunları da hoşgörüyle karşılıyoruz, saygı duyuyoruz. Yani başka bir ona hizmet vermeye çalışıyoruz. İstemediği zamanda da yapacak bir şey yok. Yani Allah'a şükür çok fazla o tarz bir müşteri kitlesiyle bugüne kadar yani ne eski iş yerlerimde ne de burada karşılaşmıyoruz. Çünkü biz ne yaptığımızı biliyoruz. Yani biz ürün gamında kendimize göre, yani işletme olarak kendimizi biliyoruz. Yani ne yapabileceğimizi biliyoruz. Lezzet olarak ne verdiğimizi biliyoruz zaten biz insanlara. Yani insanlar zaten bizi bunun için tercih ediyorlar. Yani o güveni verdiğimiz için tercih ediyorlar. O kaliteyi, o hizmeti verebildiğimiz için tercih ediyorlar. Dolayısıyla çok fazla hani böyle memnuniyetsizlik çok açıkçası ben burada işitmedim. Çok nadir oluyor.
Peki müşterilerinizden en çok yorum aldığınız lezzetiniz hangisi? Hangi yemeğini, menünüzü beğeniyorlar?
Yani bugüne kadar işte çok fazla işte bunu şey yaparsak menüdeki birçok şeyi hani illa şu demiyorum. Genel olarak hepsinden çok memnunlar. İşte ne bileyim, kumruyu çok seviyorlar. İşte az önce bahsettiğim ürünleri, işte köfteyi, burgeri çok seviyorlar. Yani menemen yapıyoruz biz. İşte Samsun'a ait bir çakallı menemenimiz var. Uzun yıllardır yapıyoruz. Mesela aslında ben işte bir gün Karadeniz'de yolum düştü.
Nasıl bir menemen o? Farkı nedir? Bize anlatır mısın? Nasıl yapıyorsunuz?
Farkı nedir? Aslında klasik menemenlerden farkı yumurtanın sarısını kullanıyoruz.
Neler var içinde?
Üzerine biraz da kaşar atıyoruz. Onu çok iyi pişirip sonra işte yumurta kaşar attıktan sonra karıştırdıktan sonra bir kremamsı bir havası şeyi oluyor, görüntüsü oluyor. Lezzet açısından da tabii fark ediyor. Yani bizim normal yediğimiz menemenlerden daha farklı bir lezzeti oluyor. Ondan dolayı insanlar da bunu seviyorlar. Zaten o tarafta çok meşhur, bilindik bir menemen olduğu için biz de burada onu yapıyoruz. Ve geliyorlar insanlar, onları veriyoruz. Yani çok da seviyorlar. Beğenerek yedikleri de bir ürün.
Pazarları kahvaltı veriyor musunuz burada?
Ya günün genel olarak kahvaltımız var. İşte sanayi tostları yapıyoruz kahvaltıda. Böyle eskinin o işte salçalı, işte az önce bahsettiğim o sucuğu koyuyoruz. Üstüne bir yumurta kırıyoruz, kaşarını atıyoruz falan filan. O eskinin sanayi tostu, hani bildiğimiz klasik. Bizim yaptığımız ürünler kendimize has ve orijinali neyse, hani iş çıkışı neyse onu yapmaya çalışıyoruz. Niye Samsun'dakini seçiyoruz? Şimdi oradaki lezzet, hani kendi beğendiğim bir lezzet olursa, hani ben gurmeyim demiyorum tabii ama damak tadıma da güvenirim. Çok beğendiğim bir lezzet olursa ve bizim konseptimize de uygun olacağını düşünüyorsam ben o lezzeti alıp getiriyorum. Burada biraz daha kendimiz yorumlayıp onu şey yapabiliyorum, menüye katabiliyorum. İşte bu nedir? İşte az önce bahsettiğim o menemen. Aslında çok uzun süredir insanların orada yaptıkları, yani Çakallı'da yaptıkları, yedikleri bir menemen türü. Ama ben burada ne yaptım? Getirdik, yapıyoruz. Ve insanlar bunu çok seviyorlar. Bunu kendi damak tadıma göre getiriyorum. Belki çok sevdiğim için getiriyorum ama genel olarak misafirlerimiz, gelen misafirlerimiz de bunu çok seviyorlar. Yiyorlar ve yedikleri o üründen çok da memnun oluyorlar. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Onu gördüğümüz zaman, bu şeye ulaşabildiğimiz zaman çok daha mutlu oluyoruz.
Başka bize son olarak ne söylersiniz?
Son söz burada hani gerçekten hani ağırlamak isterim, misafir etmek isterim. Çünkü nedir? Burası aslında bir aile işletmesi. İşte kim var içeride? Annem var, uzun süreli birlikte çalıştığımız iş arkadaşlarım var. Bütün bunlar aslında bizi biz yapan, hani daha ileriye taşıyan unsurlar. İşte nedir? Kaliteyi daha en ekonomik nasıl verebiliriz noktasındayız. Yani fiyatlarımızın uygun olması, işte otopark sorunumuzun olmaması, konum olarak Lara'da işte belli bir noktada olmamız, kalite noktasında gelebilirsin bana. Yani sunduğumuz kalite, hizmet, aile ortamının olması, yapabildiğimiz lezzetler, kendimizin çıkartmış olduğu menüler sunduğumuz kaliteden tercih ederler. Yani insanlar buraya gelip yemesi lazım abi. Yani biz bunu da ağırlamamız lazım.